Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Başaklar için Kasım ayı ilgili bir tarot açılım yapıyorum. Konumuz Başak Burcu yükselen Başaklar için Kasım ayı nasıl geçecek? Niyetim Başak, Başak Burcu abonelerime niyetim, misafir izleyicilerime niyetim. E, bu açılım şifa olsun bakalım. Bakalım kartlarımız Kasım ayı Başak Burcu için neler söyleyecek? Evet, Başak Burcu. Şimdi ayın başına bakıyoruz. Kasım başı. Ay yıldız kartı süper. Yıldız kartımız çıktı arkadaşlar. E, demek ki şifa kartı, e, refah kartı çıktı. Yolunuz açıldı. Bazıları için söyleyeyim ki bir planlarınız varsa, bir hayaliniz varsa yolunuz açıldı. Engeller kalktı. Bazı sıkıntılarınız bitecek. Bir sağlık sorununuz varsa şifa bulacaksınız görünüyor. Başak Burcu. Bir sıkıntılar bak, şimdiye kadar anladığım kadar çok daraldınız. Çok biriktiniz, içine biriktiniz, biriktiniz. Ve ay başına diyor ki bu deste patladı, bu sıkıntılar bitti diyor artık. Bir, bir olay yaşayacak demek ki bu sıkıntıları atacaksınız ve çok rahatlatacak, rahat, rahatlayacaksınız görünüyor. Tabii ki halinize peşinize gidin görüyorum. Yolunuz açıldı. Ama süper bak güneş kartı. Gerçekten öyle. Mutlaka hayaliniz neyse e, bak umutlu umutlarınızı hiçbir zaman kaybetmeyin diyor ki kartlar. Umutlarınızı sonunuzda gerçekleşecek. Güneş kartı yükseliyorsunuz. Her alanda yükseliş var. Her alanda pozitif e, artışı var. Ayın başına gerçekten Başak Burcu sizin için çok bir değerli bir dönem, çok mutlu bir dönem, rahatlama, ferahlama dönemi. Değnek aslında yeni bir girişimler görünüyor sizin için. Ve bu rahatlamadan sonra, bu yükselmeden sonra bak ya da böyle bir olabilir olay, böyle bir olay olabilir. Bir planlarınız var ama bu planlarınızla ilgili bir hayal ya da planlar ya da hayal olabilir. Ama şu an ne kadar bu planlarınızla ilgili bir net, bazı şeyler net değilsiniz ya da o planlarda emin değildiniz ya da umutlarınız eksikti bu planlarınızla ilgili, hayalinizle ilgili. E diyor ki artık her şeyin bazı şeyler netleşecek. Artık her, bazı şeyler aydınlığa çıkacak ve bir yolu göreceksiniz. Bir yol, bir yol buluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yolunuz açıldı. Engel yok. Engeller kalkıyor.
Kupa Kralı, e, Tılsım Kralı. Bak yolunuz açıldı. Başak Burcu ayın e, Kasım başında önemli bir girişim yapıyorsunuz. Önemli bir yatırım olabilir ya da bir iş kuruyorsunuz. Hayaliniz, bak hayaliniz, hayal ettiğiniz işse bu işinize ulaşacaksınız. Zenginlik görünüyor, evet, Tılsım Kralı. Ya da önemli bir sponsor, sponsor bulacaksınız, bir iş kurmak istiyorsunuz, bir yerde bir destek mi istiyorsunuz? Evet, onu bulacaksınız görünüyor. Sponsor, para ne olursa olsun. Yeter ki hayalinize peşinize gidin. Kasım başında sizin için çok olumlu bir dönem. Çok kolay ulaşabileceksiniz. Sadece bir şey yapın. Evet, bir şey bir e, bu nasıl, ne demek? Mutlaka bir hayaliniz için çabalayın diyor. Artık bu hayaliniz istediğiniz şeyler hayatınıza geçirmeye zamanı geldi. Yolunuz açıldı. E, na, nasıl diyeyim? Çok kolay bir yol görünüyor. Ya da arkadaş ne diyeyim? Bir sağlık sorununuz varsa ferah artık eski sağlığınıza kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Tekrar işinize dönüyorsunuz görünüyor. Böyle bir durumunuz olabilir. Ama genelinde çok süper bir kartlar. Daha ne söyleyebilirim burada? Özel hayatınızla ilgili de burada bir planlarınız olabilir. Hayaliniz olabilir, gerçekleşiyor. Bakalım ayın ortasına bakıyoruz. Kasım. Evet. Evet, ayın ortasına arkadaşlar bir haber var. Çok güzel bir haberiniz var. Ee, para ilgili haber olabilir, iş ilgili bir haber olabilir. Evet, ayın ortasını anladığım kadar bazı durumları var. Ee, belki özel hayatınıza, belki iş hayatınıza. Ee, bu durumları biraz yıpratıyor anladığım kadar. Şimdi anladığım kadar ondan da önce bir sıkıntınız var, bir mücadeleniz var. Bu mücadele içinde artık mücadele etmek sizi yordu. Bu problemli eş olabilir, bilmiyorum, problemli bir iş olabilir. Ve sonunda kartlarımız diyor ki sona pes etme diyor. Haberler, güzel haberler yolda. Pes etmeyin diyor. Ee, Biraz daha gayret göster diyor. Bunu istediği şeyler ulaşacaksın. Bu istediğin sıkıntılar bit, nasıl diyeyim? Çok e, sana sana bu eziyet veren şeylerden e, yakın zamanda yok kurtulacaksınız diyor. Biraz daha sabret diyor. Bazı durumlar var. Biraz daha sabret. Aynı ortasına böyle bir durum çıkıyor. Bak burada bu yıpranan, e, size yıpranan durumu ilgili bir e, güzel haberiniz var. Bu belki bir borçlarınız var. Bir borçlar, uzun zaman bir borçlar ödüyorsunuz. E, evet, bu da size anladığım kadar yıprattı. Ama burada bir haberiniz var. Kılıç dokuzlusu. Evet, bazı e, bazı nasıl gerginlik olabilir arkadaşlar. Birinde bir kavga, arkadaşla da bir kavga olabilir. Arkadaşınızla bir anlaşmazlık olabilir. E, ya da arkada bir çevreye e, bir bir çevreye karışıyorsun, bir, bir yere gidiyorsun, bir toplantı olabilir, bir bir yerde buluşma olabilir. Evet, bunu anladığım kadar e, bu kişiler ilgilinizi biraz nasıl diyeyim? Bu kişiler, bu toplum, bu çevre size biraz uzuyor arkadaşlar. Ama ama sanki biraz bunu abartıyorsunuz. Evet, bir gerginlik olabilir, anladım, bir anlaşmazlık var ama diyor ki kartlar bunu fazla büyütmeyin. Burada kendinizi üzmeye hiç gerek yok diyor. Boş bir boş bir durum. Onun için biraz abartmayın, sakin olun diyor. Bu kişilere mümkünse belki uz- uzak durun bu kişilerden diyor kartlarımız. Evet, ay ortasında böyle bir durum. Şimdi ay sonunda
Videonu çektin mi ya? Daha çekeceğim mi?
ay sonunda arkadaşlar burada bir e, bir sinir e, bir de size sinir edebilir burada. Sinir bozucu bir durumlar olabilir arkadaşlar. Mesela yeniden bir tartışma olabilir. Birinde belki eski eşinizden karşı karşı kalabilirsiniz. Tekrar bir anladığım kadar bir savaşınız var. Ay sonunda gör, Kasım sonunda görünüyor. Onun için bu kartlarımız diyor ki evet, bu savaşı artık bitirme zamanı geldi. Çünkü bunu sana bir şey kazandırmayacak.
Ee, bu sana bir şey kazandırmayacak. Sadece seni çok yıpratacak, sinirleri çok yıpratacak ve mesela bazı şeyler aniden, bazı şeyler size e, bazı yıkabilir. Böyle diyeyim, böyle de söylemek istemiyorum. Bu savaş yıkıcı olabilir. Bu tartışma yıkıcı olabilir. Onun için bunu bilin ki Kasım sonunda bunlar size bir şey mutluluk vermeyecek, sadece zarar verecek. Anladığım kadarıyla değnek kralı, kraliçesi burada çıktı. Bu kadınlar arasında bir savaş olabilir. Ya da eski eşinizle ilgili bunu ya da anneniz olabilir, kayınvalide olabilir. Çünkü burada iki tane kadınımız görünüyor. Tekrar eski konularınız varsa eski konuları tekrar gün, gün yüzüne çıkartmayın. Bak ayın başında çok güzel başlıyor sizin için. Evet, hayalinizi peşinize gidin. Evet, tek e, bazı gereksiz gerginlikler, gereksiz savaşları girmeyin görünüyor kartlarımız. Değnek kralınız, değnek kraliçesi, evet hedefiniz var. Hedefinize odaklanın. İşinize odaklanın. Bu da size doğru yola çıkartacak. Şimdi bakalım Lenormand destemiz neler söyleyecek sizin için Başak Burcu. Evet, ay sonunda kavgalara, tartışmalara girmiyoruz Başak Burcu. Bunlar size bir şey kazandırmayacak. Evet arkadaşlar, bak ilginç bir durum. Labirent kartı kadın ve erkek ve arasında bir de e, bir değişimler bekliyor. Bak anladığım kadar arkadaşlar. Sevgili Başak Burcu. Bir şu an bir labirenttesiniz. Özel hayatınızla ilgili burada gösteriyor. Bir labirenttesiniz gibi çıkamadığınız bir durumlar var. Çıkamadığımız durumlar var. Aynı bak bu iki kişi arasında bir ilişki. İki kişi aynı yerine dolanıyorlar, dolaşıp duruyorlar, aynı yere geliyorlar. Bir ilerlemiyorsunuz. Ve ama burada ilerle kartımız diyor ki demek ki Kasım ayından bu durumu değişecek. Ya da bir çocuk bu durumu değiştirecek. Ee, ya da bir yere beraber gideceksiniz. Bir yolunuz görünüyor.
Gittiğiniz yere anladığım kadar aranızdaki bu ilişki çıkamadığınız bir duruma, bir, bir durumlarına sonunda çıkabileceksiniz diyor kartlar. Sonunda çıkabileceksiniz. Bir daha birkaç tane kart çekeyim bakalım, da ilginç. Evet, aranızda bir yüzleşme olacak. Devlet kurumu çıktı. Aranızda bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Kadın bir erkek, bir çıkamadığınız durum var dediğim gibi labirent içinde gibisiniz ilişkiniz. Ama yüzleşme olacak. Bu da belki devlet kurumunda ilgili. Ya da mahkemede yüzleşeceksiniz çünkü bir de mektup var. Belki mahkemeden mahkemeden bir mektup gelebilir. Ayrıca böyle bir durum olabilir. Anladım şimdi. Belki bir boşanma e, durumda olanlar varsa ya da ilişkileriniz çıkmazdan varsa bir durumla böyle bir kişiler, demek ki ki Kasım ayında bir mahkemede bir hesaplaşma olacak. Bir mahkeme e, mahkemenize ne diyeyim, davaya mı görünecek olabilir. Bu da orada yüzleşmeniz olacak. Ama güneş var. Süper. Bu dörtümüz diyor ki arkadaşlar, bak güneşiniz var. Bak e, bu ne demek? Kartlarımız diyor ki bazı kişilere yakın bakarsınız. Anladığım kadar sizin ilişkiler birileri yıkanlar var. Onun için burada çıkmazdasınız. Ve bazı şeylere yakın yakında incelersiniz. Bir şey araştırırsınız diyor. Bu kişileri bulacaksınız diyor. Bu sizi e, bu sorunları kaynağı nerede onları bulacaksınız. Bak fare demek ki bir şey sizin ilişki kemiriyor ya da birler. Ve bunun bu konuda büyüteç kartı diyor. Bazı diyor ki belki de bir şey araştırırsınız. Ya derin büyüteç nerede bazı şeyler büyütür arkadaşlar. Mesela küçük bir şey ama bunu büyütürseniz bazı şeyleri görürsünüz diyor. Size bu hayatınıza kemiren kimler bunu ortaya çıkacak diyor. Bu hayatınıza, ilişkinize bozan e, ya da bu sorun kaynağı bulacaksınız ve mutlu bir an. Buket kartı. E, bundan bunda bir mutlu olay e, yaşayacaksınız diyor.
Evet, ilginç ama size diyeyim ki bazı şeyler daha çok yakından incelersiniz, yakında bakarsınız. Bu kim oldu, bu sorunuzu kaynağı nereden geliyorsa bulacaksınız ve sonunda mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bak, buket kartı sonu güzel olacak, mutlu oluyorsunuz. Ama bazı şeyler burada daha yakın sorunun kaynağı inmeye gerekiyor. Burada e, sorunuz nerede kaynıyor? Belki kişiler, belki başka bir sorunuz var. Sorunun kaynağı bulduğunuzdan sonra her şey aydınlığa çıkıyor. Bak, güneş, iki tane güneşiniz var. Her şey aydınlığa çıkıyor. Sevgili Başak Burcu, falımıza sona erdi. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.